Onur Bey hala gelmedi. Bahar Hanım Cemil Bey'le toplantıda. Sizin gelmenize gerek olmadığını söyledi.
Allah Allah. Geç kalmazdı Onur Bey ama. Aradı mı?
Yo, aramadı. Ararsa size bilgi veririm.
Hı hı. Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Gel Didem.
Bunları Bahar Hanım size imzalatmamı istedi.
Onur Bey gelir gelmez haberim olsun lütfen. Bu dosyayı ona da gösterelim.
Tabii.
Bana bir şeyler oluyor.
Didem.
Hiç iyi değilim ben.
Otur hayatım şöyle. Nilay Hanım kolonya getirin, bir şeyler yapın.
Hemen.
Didem, hayatım iyi misin? Ne oldu sana?
İyiyim ben. Geçer şimdi.
Bir bardak su vereyim sana. Geldim canım. Alsana şunu. İç bakayım.
Gidelim mi?
Gidelim.
Melek burada olsa da benim ne kadar güçlü bir annem varmış diye gurur duysa. Ama bence o da sana benziyor. Senin gibi harika bir kadın olacak.
Nasıl korkuttun beni? Didem, kokla şunu. İyi gelir.
İğrenç kokuyor. Ne bu, esans falan mı?
Bildiğin limon kolonyası Didem.
Çok keskin koktu ama.
Ya Didem, senin neyin var Allah aşkına?
Neden oldu anlamadım vallahi. Birden yer ayaklarımın altından kaydı gitti.
Tabii. Sıfır beden olacağım diye yine ölümcül diyetlere başladın değil mi?
Ne diyeti? Önüme ne gelirse gözümü kırpmadan mideme indiriyorum. Sürekli aç hissediyorum kendimi. Kilo da aldım sanki. Her sabah midem bulanıyor. Zar zor yetişiyorum banyoya.
Mikrobiktir. Abuk subuk yerlerden yemek yiyip mideni bozma bence. Lütfen iyi ol. Kendine iyi bak. Hadi şimdi eve git dinlen biraz.
Giderim ama bir şartla. Senden bir şey isteyeceğim.
Tamam. İste.
Birden her şeyi bitirdin, kesip attın. İlişkimiz son bir konuşmayı hak etmiyor mu sence?
Yeterince konuştuk Didem. Her seferinde de birbirimizi daha fazla yaraladık.
Sakince en baştan konuşmak istiyorum. Lütfen beni kırma. Yemek ve tartışmasız bir sohbet. Lütfen. Hadi evet de. Lütfen.
Tamam. Ama kavga başladığı anda giderim, bunu unutma.
Söz. Kavga gürültü yok. O zaman akşam 9'da beni almaya gel.
Tamam.
Neredesin sen Onur? Tam 2 saattir Cemil Bey'le seni bekledik.
Ya farkındayım Bahar, geciktim.
Hadi toplantıdan geçtim. Deli oldum meraktan. Cebine de ulaşılamıyor. İnsan bir aramaz mı gecikeceğim diye?
Bahar kusura bakma, ne desen haklısın ama başıma gelenleri bir bilsen. Ya ne zormuş bu ev kadınlığı. Defneydi, Doruk'tu, bezdi, mamaydı, havuzdu. Ancak yakamı kurtarabildim canavarlardan. Pınar Avustralya'ya gitti, evde her şey birbirine girdi. Sabahtan beri koşturuyorum. Kendinizi sıkmanıza gerek yok. Rahatlıkla gülebilirsiniz Bahar Hanım.
Kadınların kıymetini anlayın.
Canım benim. Senin için canımdan bile vazgeçerim.
Allah korusun.
Ne olur öyle bakma aşkım. Her şey çok güzel olacak. Her şey yoluna girecek aşkım. Hiç meraklanma.
Gümüş Hanım, buyurun doktor bey sizi bekliyor.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ha, buyurun, <laughs> buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun.
Sonuçları almışsınız.
Evet. Korkulacak hiçbir şey yok Gümüş Hanım. Göğsünüzdeki kitle habis değilmiş, geçmiş olsun.
Allah'ım şükürler olsun. Teşekkür ederim.
Şükür.
Aa.
Siz yorulmayın Şeref Hanım, ben taşırım.
Senin ne işin var burada çocuğum? Hani doktora gidecektiniz siz?
Evde yığınla iş var Şeref Hanım. Bir de gümüş bebeği Seher'e bırakıp gidemedim. Tek başına yetişemiyor kız.
Ben de seni akıllı bir şey sanırdım. Hemen gidiyorsunuz.
Biliyorum çok zor bir dönem geçiriyorsunuz evladım ama Rukiye'nin yardım alması gerek. Tek başına onu iyi edemezsin değil mi ama?
Onu bana geri vermezler diye çok korkuyorum Şeref Hanım. Çok.
Verirler çocuğum, niye vermesinler? Önemli olan karının iyileşmesi, hayata dönmesi değil mi? Bunu bir başına başaramayacağına göre bir an önce harekete geçmezsen daha kötü şeyler olur maazallah.
Ya Mehmet yapma ya. Ya Mehmet ya lütfen Allah aşkına. Mehmet ya. Çok ayıp ya.
Karıcığım, karıcığım.
Ne?
Bugün bizim bayramımız değil mi?
Çek şuradan ya of.
Nesi varmış doktor bey? Ne yapmamız gerek?
Durum düşündüğümüzden ciddi. Ciddi bir depresyon geçiriyor karınız. Bir süre kliniğimizde yatması en uygunu. Yatış işlemleri için hemşire hanım size bilgi verir. Burada ona çok iyi bakılacağından emin olabilirsiniz. Geçmiş olsun.
Sağ olun.